Ne demek oluyor bu ne? Türkiye Türk vatanıdır. Ne mutlu Türk'üm diyene. Türkiye Türk vatanıdır. Bizans'ı getirip dize, Alparslan yurt etti bize. Gerek var mı başka söze? Türkiye Türk vatanıdır. Ne iddia bu ne ezgi, bakın her şey bize özgü. Bağlamada ezgi ezgi, Türkiye Türk vatanıdır. Beden yaşar mı yüreksiz? Çatı durur mu direksiz? Tartışması bile gereksiz. Türkiye Türk vatanıdır. Kanımız Türk, aslımız Türk. Soyumuz Türk, neslimiz Türk. Diyarbakır Kars'ımız Türk. Türkiye Türk vatanıdır.